Evet, aslında düşündüğümüz gibi geçen bir maç oldu. Oyunun ilk yarısında maalesef top bizdeyken arkadan oyun kurulumunda yaptığımız basit hatalar oyunu domine etmemizi engelledi. İki takımın da orta sahada özellikle çok mücadele ettiği, birbirine çok fazla pozisyon vermediği bir ilk yarı izledik. Maalesef bu maç öncesinde de iyi hazırlandığımız duran toplarda da girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. İkinci yarıya başladığımızda bir takım hamleler yapmayı düşünüyorduk ama 60'ta civarında yediğimiz gol, sonrasında kaptanın Gökhan'ın atılması düşündüğümüz değişiklikleri yapmamızı engelledi. Son 20 dakikada 10 kişiyle direnç koymaya çalıştık. Duran toplardan özellikle 2-3 pozisyon yakaladık ama onları da değerlendiremedik. Bugün kaybettik. Ama bu sadece bugün kaybettik. Bundan sonraki maçlarda da sahada zor kaybeden, onun için gerekli mücadele eden bir Ümraniyespor izlettirmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.